Yarın ne olacağını bilmiyoruz ama geriye dönüp
Tekrar tahsisle gündeme gelen Kissebükü ile ilgili sivil toplum örgütleri uyarılarda bulundu. Bodrum Belediyesi Mahvel Kafe'de düzenlenen toplantıya Deniz Ticaret Odası Bodrum Şubesi temsilcisi Rüştü Tezcan, Bodrum Denizciler Derneği Başkanı Mustafa Demiröz, Bodrum Mavi Yol Girişimi üyeleri katıldı.
3 ayrı firmaya orman arazilerinden 230 bin metre
Deniz Ticaret Odası Bodrum Şubesi temsilcisi Rüştü Tezcan, Kissebükü'nün yeniden tahsisle gündeme geldiğini ifade ederek şunları söyledi. Kissebükü'nde iki ayrı girişimi var. Orada 7 yıldızlı tatil köyü girişimi ve 2500 yataklı 3 ayrı tesis yapılması gündemde. Adalı Yalı, Adakışla, Kissebükü, Kilisebükü aynı yerdedir. Bu karışıklık çok önemli. Bakanlığa sorduğumuzda farklı isimler kullanılarak tahsis başvuruları olduğunu görüyoruz. Bugün tekrar gündeme gelmesinin nedeni Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından 2005 yılında verilmiş 3 ayrı tahsis vardı. 3 ayrı tesiste 2500 yataklı tesis yapılması için izin veriliyordu. Daha sonraki süreçte mahkemeler yürütmeyi durdurma ve iptal kararları verdi. 2008 tarihinde Turizmi Teşvik Kanunu'nda değişiklik yapıldı. Bu kanun belirli özelliklere sahip yerlerin Kültür ve Turizm Bakanlığı'na devredildi. Burada jeotermal enerji alanları ve geçmişte tahsis yapılan yerlere yeniden bir başvuru olması halinde eski tahsisin onaylanmasını sağlıyor. Bizler turizme karşı değiliz ancak söz konusu yer Kissebükü ormandır. İçinde tescilli ağaçlar vardır. Birinci derecede tarihi sittir. Böyle bir yerin bu yasa hükümlerine sokulmasına anlam veremiyoruz. Kissebükü Gökova'nın kapısı, mavi yolculuğun kalesidir dedi.
baktığımızda içimiz rahat inanacak. Bu sözü 3-4 dakika daha konuştuktan sonra Filiz'e bırakacağım.
Mavi Yol Girişimi üyesi Filiz Dizdar, Kissebükü'nün yeniden gündemde olduğunu ifade ederek, bu koy mavi yolculuğun kapısıdır. Koyda tescillenmiş tarihi eserlerin yanı sıra tescillenmemiş tarihi eserler de var. Buranın biz dokunulmazlık kazanmasını istiyoruz. Oteller her yere yapılır. Burada her yerde jeotermal bulunur. Bu anlamda bir defa daha söylüyoruz. Kissebükü'nü vermiyoruz. 1991 yılında burası imara açılıyor. 20 yıldır bu mücadele sürüyor. Koyun içerisinde bulunan özel arazilerde birçok firma girişimlerde bulundu. Biz mücadelemizi sürdürüyoruz. Sürdürmeye de devam edeceğiz şeklinde konuştu.
Alanı, Adalı Yalı'nın içinde kalan alan burası Ayrıca aynı zamanda Adnaniler de yapıyor.
Mavi Yol Girişimi üyesi Arif Yılmaz da bölgede yaşanan hukuki süreci anlatarak 2007 Anayasa Mahkemesi orman alanları tahsis edilemez dedi. 2008'de başka bir kanunla turizm alanlarıyla düzenleme yapıldı. 5761 sayılı yasa şu anda geçerli. Bazı alanlara izin verilebiliyor. Biz burada ormandan başka bir şey olmadığını iddia ediyoruz. Bu alan tamamıyla tarihi açıdan incelenmeli dedi.
Anayasa Mahkemesi 10.03.2011'de 5761 sayılı kanun şeyine red verdi yine oy çokluğuyla. Yani Anayasa Mahkemesi bile kabul ederken de reddederken de bir oy birliğiyle değil, çeşitli tartışmalarla, muhalefet şerhleriyle tartışmalı bir şekilde bu kararları verdi.